Bir takipçim demiş ki abi, yoldayken, pala evdeyken M4 ve çimenlerdeyken tabanca ile win alırsan o videoya eşit beğeni ve yorum gelir demiş. Bence gelmez ama deneyelim. Evet arkadaşlar, tabanca bulamadım. O yüzden tabanca yerine pala ve bombayı koydum. Yoldayken de pompalı kullanacağım. Önümde bot var, yolda olduğum için pompalı ile vuracağım. Bu arada 1000 abone olmaya çok az kaldı. 1000 abonede RP çekilişimiz olacak. Eğer ki çekilişimize katılmak istersen sadece abone olman yeter. İleriden ateş sesi geliyor. Aha gördüm duvarın orada. Evin çatısından oynarsam M4 ile sıkabilirim. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Çatımda megeli biri var. Ölebilirim. Evin içinde durayım da M4 kullanabileyim. Aşağı atladı. Megeli adama biri sıkmıştı. Nerede acaba? Aha gördüm, tepede yatıyor. Şu ileride kayada biri var ama göstermiyor. Şu HS sesine hastayım ya. Alana gitmem lazım. Alan dışıyım. O sıkma tepeden sıkıyor. Kulübeye geçtim. M4 ile sıkabilirim. Bekle bakalım. Şimdi spreyimi izle. Son bir kişi kaldı. Nerede olduğunu bilmiyorum. Aha orada kayaya geçiyor. Bence bomba atabilirim. Çünkü evde de değilim, yolda da değilim. Kahrol düşman, al sana bombe. Evet, bu challenge'ı da başarıyla tamamladım. Şimdi eşit beğeni ve yorum gelecek. Eğer sen de challenge vermek istiyorsan abone ol ve yorumlara istediğin challenge'ı yaz. Bir sonraki challenge'da görüşmek üzere.